Depremler nasıl oluşur? Bu videoda bu soru hakkında konuşacağız. Depremler yer kabuğu ya da taş küre adı verilen yer kürenin en üstünde bulunan tabakada fay hattı adı verilen kırıkların çeşitli hareketleri ile meydana gelir. Fay hatları taş küredeki kayaların gerilme ve sıkışma gibi yüksek basınç oluşturan şartlar altında kırılması ile meydana gelir. Depremler ise bu kırıklarda oluşan basınç dengesinin ani bir hareketle değişmesi ile meydana gelen sismik dalgalardır. Daha basit anlatmak gerekirse depremler yer altında bulunan fay hatları arasındaki enerjinin anlık olarak ortaya çıkmasıdır diyebiliriz. Tektonik plakalar arasında bulunan fay hatlarındaki bu hareketlenme deprem dalgalarını oluşturur ve asıl yıkıcı güce sahip olan enerji türünü üretir. Bu deprem dalgaları aynı havada yayılan ses dalgaları gibi yer kürede hareket eder ve yüzeye çıkan bu dalgalar depremi oluşturur. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.